Arkadaşlar deli nineyi buldum lan, deli nineyi buldum. Biri var arkadaşlar herhalde, yerde biri var, yerde biri var. Kimse yok mu etrafımda? O ses ne, o ses ne, o ses ne oğlum, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Merhaba arkadaşlar, ben Belgotürk. Yine beni bu ormanda buluyorsunuz. Biliyorsunuz. En son kez geldim, deli nineyi yeniden burada buldum. Bu evleri yıktım. Bakın görüyorsunuz mu? Yaptıkları evlerin hepsini teker teker yıktım. Üç tane vardı, üçünü de yıktım. Deli nine buradaydı. Deli nineyi bulduk. Ve ondan sonra deli deli hareketler etti. İsminden de zaten deli. Deli deli hareketler etti arkadaşlar. Sonra birden şu yana doğru kaçtı. Aradım ben onu biraz, bulamadım. Fakat şimdi aramaya devam edeceğim. Umarım bulabilirim arkadaşlar. Çünkü onun maskesini çıkarıp altında kim gizli bulmak istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Yola çıkmadan önce sizlere şun, şun, şunu isteyeceğim sizlerden. Videoyu beğenin. Çünkü çok büyük riskler alıyorum arkadaşlar. Bir de hava çok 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 sıcak. Terliyorum yani, her yerimden ter akıyor. Her yerimi böcekler soktu ve e, her yerim kaşlanıyor. Bacaklarım bakın her yerim kaşlanıyor. Çünkü dikenli dikenli e, çiçekler var arkadaşlar. Dikenli bu yollar dikenli. Şimdi yola çıkmadan önce videoyu beğenin. Zil butonunu açın. Yorum bırakın ve aynı anda kanala üye olun. Katıl kısmı var. Artık Türkiye'de de geçerli bu katıl kısmı. Kanala katılarak sizlere özel emojiler ve isminizin yanında yorumlarda rozetler oluşacak arkadaşlar. Gerçekten çok cool rozetler. Bunların hepsi teker teker sizlere yapılmış, yani üyelere yapılmış. Bu kadar. Şimdi hemen yola koyulacağım. Bence zaman kaybetmeyelim. O deli nineyi hemen bulalım. İşi burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü artık çok zaman kaybettik bence. Ee, takip ettim onu falan filan biraz bakmak için neler yapıyor ama şimdi yola koyuldum, arayacağım. Nereden gitmişti? Ha, şu yana doğru gitmişti. Şimdi o yana gideceğim. Bakacağım arkadaşlar. Umarım bulabilirim. Bu arada gerçekten çok yoruldum. Ama yapacak bir şey yok, mecburen onu bulmak gerek, değil mi? Evet. Yavaş yavaş geliyoruz. Bu arada arkadaşlar görmediğim şeyler varsa bunu bana yorumlarda lütfen söyleyin. Çünkü ben bazen böyle kamerada siz görüyorsunuz ama ben görmüyorum. Çünkü aynı anda kameraya bakıyorum, aynı anda etrafıma bakıyorum. Bazı şeyleri göremiyorum. Yani sadece siz görebiliyorsunuz. Dikkatli dikkatli. Oğlum burada bin tane örümcek var oğlum. Bir git lan başımdan. Ben nereye girdim? Oğlum arkadaşlar ayağımın etrafında bir sürü örümcek var. Şu an örümceklerle kaplandım. Hemen oraya gitmem gerek. Durun durun. Aa, kaçıyorum. Kaçıyorum. Durun durun. Çok kötü yere geldim. Hemen buradan çıkacağım. Dikenli çiçeklerin arasına geldim ve bin tane örümcek var. Tamam. Burası sakin mi? Durun.
Böcek yok değil mi? Tamam. Çünkü o çiçeklerin arasında var ya, hem batıyorlar hem de bir sürü örümcek var. Koca koca şöyle şu, şu kadar şu kadar örümcek var arkadaşlar. Bir de zıplıyor örümcekler. Evet, şimdi yeniden ormanla baş başayım. Kendi başıma. Keşke yanıma birisini alsaydım. Ama arkadaşlar şimdi bana da diyorsunuz siz neden yanına kimseyi almıyorsun? Arkadaşlar çünkü millet korkuyor, buraya gelmeye korkuyorlar. Ormanlar gerçekten tehlikeli yer. Herkes gelmek istemiyor. Biliyor musunuz bu ne yapacağım ben şimdi? Bakın şu yandan geleceğim. Ama oraya nasıl geçeceğim ben şimdi? Yerde ne var lan? Neyse oraya gideceğim. Durun, mesaj geldi. Mesaj geldi. Mesajıma bakacağım hemen. Ha, Brawl Stars'mış arkadaşlar. Brawl Stars oynuyorum bu arada. Bilmiyorum siz Brawl Stars oynuyorsunuz mu? Ben oynuyorum. Bütün karakterler var. Az çok bir dört beş tane kaldı. Neyse ben niye oyundan konuşuyorum ya? Niye oyundan konuşuyorum? Arkadaşlar o yandan gideceğim şimdi. Hazır mısınız? Oo, anasını, anasının diken, diken girdi, diken girdi. Bak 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 bak. Ah, oğlum örümcek kaynıyor burası. Çiğim ben niye buraya girdim? Git oğlum başımdan, çık şuradan. Çık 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 şuradan çık. En iyisi burada kalacağım. Şimdi ben nasıl gidebilirim? Aha şurada bir yol var arkadaşlar. Bakın. Sanki bir yol gidiyor. Buraya alacağım. Yavaş yavaş çünkü burada diken yok gibi yani. Başka nereden gideceğim? Oğlum o ne lan? Oğlum burada fareler mareler uçuşuyor ya. Oğlum. Şuradan gideyim. Ah evet. Az kaldı, geldim. Ah. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyorum. Oh burası gölge. Gölgede daha iyiyim. Şimdi şu yana gideceğim. Çünkü orada bir şeyler var gibi. Böyle büyük bir ağaç var, ev var gibi. Oraya gidip bakacağım. Hep beraber bakalım. O nasıl geçeceğim ben burayı be? Aa, tamam. Geçtim, haydi bakalım. Oraya. Oğlum önüme birden yılan çıkmasın lan. Yürüyorum da ben böyle. Bir şey görürseniz söyleyin bana. Evet. Korkuyorum. Nereye geldim lan ben? Değişik yerlere geldim var ya. Nereye geldiğimi de bilmiyorum.
Oğlum çok mu uzaklaştım ya? Kayboldum arkadaşlar ya. Buralar nereye ya? Arkadaşlar ben yeniden döneceğim çünkü var ya, korkmaya başlıyorum ve çok böcük var. Çok dikenli çiçekler var. Fare var. Her şey var burada. Ondan ben yavaş yavaş döneceğim. Gerçekten değişik yerler buralar. Ah, ah, ah bacağım. Üf, bıktım ya. Arkadaşlar deli nineyi buldum lan, deli nineyi buldum. Orada bir şeyler yapıyor arkadaşlar, bakın. Oğlum ne yapıyor orada? Bu ne be, bu ne? Sinek dolu lan. Arkadaşlar. Bakın bakın deli nine orada. Oğlum ne yapıyor orada? Bakın görüyor musun? Yaklaşmaya çalışacağım yavaş yavaş. Arkadaşlar bakın. Deli nine ağacın arkasında. Bakın. Bakın orada oturmuş, ne yapıyor lan o? Arkadaşlar görüyor musunuz mu? Oturmuş oraya bir şeyler ediyor. Durun, kalktı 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 lan. Oğlum ne yapıyor orada? Oğlum bu ne yapıyor lan orada? Deli mi lan bu? Bu ne yapıyor lan? Yerde bir şey mi var? Arkadaşlar yerdeki ne ya? Yerdeki ne oğlum? Oğlum ne yapıyor bu manyak? Ne yapıyor bu manyak? Ne yapıyor lan? Birine bir şey yapıyor. Biri var arkadaşlar herhalde yerde. Biri var, yerde biri var. Oğlum ne yapıyor bu? Vallahi bakın yerde sanki bir şeyler var da göremiyorum. Yaklaşmam gerek. Ne yapıyor? Gidiyor mu lan? Durdu. Bu yana bakıyor arkadaşlar. Oğlum ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor bu? Gidiyor mu? Gitti mi, ne yapıyor? Oğlum yanan biri hiç böyle davranır mı ya? Yanan biri hiç böyle davranır mı? Oğlum bu deli ne yapıyor? O ne? O ne? Su mu? Oğlum su ne geziyor? Oğlum ne yapıyor ya? Su mu var orada? Oğlum O ne lan, elindeki ne? Elindeki ne? Elindeki ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yaptı o? Bir şeyler var orada arkadaşlar. Kesinin bir şeyler var orada. Bakın hala hala bir şeyler yapıyor bakın. O manyak ne yapıyor ya? Yaklaşmaya çalışacağım ama nasıl, nereye yaklaşacağım ki? Ağaç kalmadı başka bir yerde. Durun şu ağacın yanına gideceğim. Gizliden gizliden. Evet arkadaşlar. Buradan daha iyi görebiliriz onu. Ne yapıyor orada şimdi? Oğlum. Ama yerde ne var onu göremiyorum ki daha ben. Bu ne yapıyor ya? Oğlum gidiyor gidiyor arkadaşlar, gidiyor. Dolaşıyor mu, ne yapıyor bu manyak ya? Uzaklaştı. Gidip baksam mı ne var? Gidip baksam mı ne var orada? Arkadaşlar gidip bakacağım. Durun. Gidip bakacağım hemen. Aha. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Arkadaşlar deli ne? Deli ne burada? Oğlum bu kemik. Bu kemik ne geziyor burada lan? Oğlum böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Deli ne? Buna bakın orada su var. Bu suyla bunun üzerine döktü, bir şeyler yaptı arkadaşlar bu deli ne? Oğlum. Tam çok büyük risk alıyorum. Bu ne lan? Bu ne burada? Arkadaşlar bu ne? Kimse yok mu etrafımda? O ses ne? O ses ne? O ses ne? Oğlum bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bu kemiği ne yapacağım lan ben? Bunu gömmüştüm bu. Oğlum Chucky mi üstü? Oğlum Chucky var üzerinde.